Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden toplama işleminde verilmeyeni bulalım adlı konumuzu anlatacağım. Beni bugün dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde neler öğreneceğiz sizlerle beraber? üç basamaklı sayılarda toplananlardan herhangi bir sayı veya herhangi bir rakam verilmediğinde bu rakamı bulabilmek için neler yapmalıyız? Bunları öğreneceğiz ve toplama işleminde verilmeyen sayıları sizlerle beraber bulacağız çocuklar. Daha öncesinde iki basamaklı sayılarda toplama işleminde verilmeyeni bulalım adlı bir video çekmiştim sizler için. O videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir ders hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, önceki yıllarda toplamanın arttırma, ekleme işlemi olduğunu, çıkarmanın da eksiltme, azaltma işlemi olduğunu öğrenmiştiniz. Bugün sizlerle beraber içerisinde hem toplama hem de çıkarma işleminin bulunduğu yepyeni bir konu öğreneceğiz. Bir toplama işleminde verilmeyen sayıları bulabilmek için toplama işleminin tam tersini uygularız. Nasıl ki dünyamız kendi etrafında dönünce gece ve gündüz birbirinin tam tersi olan gece ve gündüz olayları oluyorsa toplama işleminin de tam tersini uygulayacağız. Toplama işleminin tersi nedir? Azaltmadır değil mi? Arttırma, ekleme işleminin tersi de azaltma işlemidir. Yani çıkarma işlemidir. Bir toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulabilmek için çıkarma işlemi yapacağız çocuklar. Şimdi örneklerimizi yapalım ve konumuzu çok iyi bir şekilde anlayalım ve pekiştirelim çocuklar. üç yüz yirmi beş sayısını görüyorsunuz ve onun altındaki sayı belli değil. Bunlar biliyorsunuz toplananlardır ve en altında da toplam sayısını görüyorsunuz. beş yüz on dört sayısı yer almakta. Şimdi ne yapacağız? Az önce de söylediğim gibi bir toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulmak için toplamanın tersi yani çıkarma işlemini yapıyoruz. Yani burada beş yüz on dörtten üç yüz yirmi beş sayısını çıkartalım hep beraber.
dört birlikten beş birlik çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Bir onluk ödünç alıyoruz. Ne oluyor orası? on dört oluyor. on dörtten beş çıkaralım. Geriye dokuz kalır değil mi? dokuzu yazıyoruz. Sırada onlar basamağımız var. Az önce bir onluk aldığımız yerde sıfır kalmıştı. sıfır onluktan iki onluk çıkmaz. Yine yüzler basamağına gidiyoruz. Yüzler basamağından bir yüzlük alıyoruz. on tane onluk alıyoruz. Orası ne oldu? on oldu. ondan iki çıkardığımız zaman sekiz kalır. Ve yüzler basamağında dört yüzlük kalmıştı. üçünü çıkardık. Ne kaldı? Bir yüzlük kaldı değil mi? Bir yüzlüğü de yazıyoruz. İşlemimizin sonucu yüz seksen dokuzdur. Bu bulduğumuz sayı verilmeyen toplanandır çocuklar. üç yüz yirmi beş ile yüz seksen dokuzu topladığımız zaman beş yüz on dört sayısına ulaşırız. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Bakın bu sefer verilmeyen sayılar üstte yer almaktadır. Altta da toplanan olarak dört yüz elli altı sayısını görmekteyiz. Ve toplam kısmında da altı yüz kırk üç yer almakta. Az önce yaptığımız gibi verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan bilinen toplananı çıkartıyoruz. Yani altı yüz kırk üçten dört yüz elli altıyı çıkaralım. üç birlikten altı birlik çıkar mı? Çıkmaz. Bir onluk onlar basamağından alıyoruz. on üçten altı çıktı. Kaç kaldı? yedi birlik kaldı değil mi? yediyi hemen yazıyoruz. Onlar basamağına geçiyoruz. Orada üç tane onluk kalmıştı. üç onluktan beş onluk çıkarsa kaç kalır? Çıkar mı? Hayır, çıkmaz değil mi? O zaman az önce olduğu gibi yüzler basamağından bir yüzlük alıyoruz. Ne oldu orası? on üç oldu değil mi? on üçten beş çıkardığımız zaman on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. sekiz onluk kalır ve yüzler basamağında beş yüzlük kalmış değil mi? dört yüzlüğü çıkardığımız zaman ne kalır geri? Bir yüzlük kalır değil mi? Hemen oraya bir yüzlüğü yazıyoruz. İşlemimizin sonucu nedir? yüz seksen yedidir. Bu toplama işleminde verilmeyen sayı yüz seksen yedidir çocuklar. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer alt alta değil yan yana bir toplama işleminde verilmeyeni sizlerle beraber bulalım. iki yüz yetmiş üç sayısıyla bilinmeyen bir sayı var, bakın görüyorsunuz. Toplanmış ve sonuç olarak beş yüz kırk iki bulunmuş. Şimdi burada basamakları şaşırmadan beş yüz kırk ikiden iki yüz yetmiş üçü çıkardığımız zaman biz verilmeyen sayıyı bulabilir miyiz? Elbette bulabiliriz. Hemen çıkaralım o zaman. Birler basamağında bakın görüyorsunuz iki birlik ve üç birlik var. iki birlikten üç birlik çıkmaz. Yine bir onluk alıyoruz. on ikiden üç çıktı. dokuz kaldı değil mi? dokuz birliği yazıyoruz. Onlar basamağında ne kalmıştı çocuklar? Evet, üç onluk kalmıştı değil mi? üç onluktan da yedi onluk çıkmaz. Ne yapacağız? Bir yüzlük alacağız bu sefer.
on üç onluk oldu. on üçten yediyi çıkardığımız zaman altı kalır değil mi? Hemen oraya altıyı yazıyoruz. Ve yüzler basamağında dört yüzlük kaldı. Bir tane ödünç almıştık az önce. Yüzlük almıştık. dört yüzlükten de iki yüzlüğü çıkartırsak geriye ne kalır? iki yüzlük kalır. İşlemimizin sonucu beş yüz kırk ikiden iki yüz yetmiş üçü çıkardığımız zaman iki yüz altmış dokuz buluruz. Bu toplama işleminde verilmeyen sayı nedir? iki yüz altmış dokuzdur çocuklar. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Sayılarımız gelsin. Bakın bir toplama işlemi görüyorsunuz yine. Bu sefer hem üstte hem de altta bilinmeyen sayılar var. Olsun, yöntemimiz aynı. Toplamanın tersini uyguladığımız sürece, çıkarma işlemi yaptığımız sürece biz üstte de altta da sayıları çok kolay bir şekilde bulabiliriz çocuklar. Bir sayısının yanında, bir yüzlüğün yanında bakın onlar basamağındaki onluk belli değil. Bulacağız ama. Birler basamağında dört rakamını görüyorsunuz. Hemen alta iniyoruz. Yine yüzlüğün altındaki sayı belli değil. Onluğun orada görüyorsunuz. Onlar basamağını orada altı görüyorsunuz. Ve birler basamağında sayı belli değil. Hemen onun altında toplam kısmında üç yüz yetmiş dokuz sayısı yer almaktadır. Ne yapacağız? Toplamdan biz verilen sayıları çıkardığımız zaman üstte de olsa altta da olsa verilmeyen sayıları bulabiliriz çocuklar. Hemen birler basamağından başlıyoruz. Toplam kısmında birler basamağında dokuz birlik görüyorsunuz. dokuzdan biz ne yapacağız? En üstteki dördü çıkaracağız. dokuzdan dört çıkarsa geriye ne kalır? beş kalır değil mi? Hemen orada beşi yerleştiriyoruz. Birler basamağına sırada onluklar var. yedi onluktan altı onluğu çıkardığımız zaman geriye bir onluk kalır değil mi? En üst kısma biri yerleştiriyoruz. Ve sırada yüzlükler var. üç yüzlükten en üstteki bir yüzlüğü çıkardığımız zaman da iki kalır çocuklar, gördünüz mü? Verilmeyen sayılar nelermiş? Birler basamağında beşmiş, onlar basamağında birmiş ve yüzler basamağında da ikiymiş. yüz on dört ile iki yüz altmış beşi topladığımız zaman üç yüz yetmiş dokuz sayısına ulaşırız. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Bakın yüzler basamağında dört rakamını görüyorsunuz. Onlar basamağında üç var. Birler basamağındaki sayı belli değil. Bulacağız. Altta da hem yüzlük hem onluk belli değil. Birler basamağında da beş var. Toplam kısmında da dokuz yüz yetmiş sekiz sayısına ulaşıyoruz. Hemen başlayalım birler basamağından. sekiz birlikten beş birliği çıkarıyoruz. üç kalır. Hemen en üstte üçü yerleştiriyoruz. Onlar basamağına geçiyoruz. yedi onluktan en üstteki üç onluğu çıkardığımız zaman geriye kaç kalır?
dört kalır değil mi? Hemen dördü de yerleştiriyoruz. Ve yüzler basamağında sıra. dokuz yüzlükten dört yüzlüğü çıkardığımız zaman geriye beş yüzlük kalır değil mi? Evet, burada verilmeyen sayılar nelermiş? Birler basamağında üçmüş, onlar basamağında dörtmüş ve yüzler basamağında da beşmiş. dört yüz otuz üç ile beş yüz kırk beşi topladığımız zaman dokuz yüz yetmiş sekiz sayısına ulaşırız çocuklar. Bakın bugün sizlerle beraber toplama işleminde verilmeyen sayıları bulmayı öğrenmiş olduk. Şimdi sizlerle beraber eğlenceli, şifreli bir etkinlik yapalım ve konumuzu çok daha iyi bir şekilde pekiştirelim. Çocuklar, şifreli bulmaca etkinliğimize hazır mısınız? Haydi başlayalım o zaman. Aşağıda yer alan toplama işlemlerindeki verilmeyen sayıları bulalım. Verilmeyen sayıları bulduktan sonra cevaplarda yer alan sayılarla karşılaştıralım ve bu harfleri bu cevaplara göre yerleştirelim ve şifreli kelimemizi oluşturalım çocuklar. Evet, ilk işlemimizden başlayalım. iki, A, üç, Ş, beş, B harfleri var. Bakın görüyorsunuz ve cevap kısmında da yedi yüz seksen dokuzu görüyorsunuz. İkinci işlemimizde de bir, üç, N harfleri var. Altta da A, R ve bir rakamı var. Toplam kısmında da dokuz yüz üç sayısını görüyorsunuz. Üçüncü işlemimiz üç, iki ve D harfleri var. Altta da iki, I ve dört sayıları var. Toplam kısmında da beş yüz doksan sekiz sayısını görüyorsunuz. Buradaki harfleri biz aşağıdaki cevaplara göre yerleştireceğiz sırasıyla. Cevaplar kısmında bakın altı, üç, beş, sekiz, bir, dört ve yedi, iki rakamlarını görmektesiniz. Demek ki verilmeyen rakamlar bunlarmış. Acaba hangisi hangisine aittir? Hemen başlayalım birinci işlemimizden. En alttaki dokuz sayısından dokuz birlikten üç birliği çıkartıyoruz. altı kalır değil mi? Demek ki B harfinin olduğu yerde verilmeyen sayı neymiş? altıymış. En aşağı iniyoruz. altı rakamı neredeymiş? En baştaki harfmiş. O zaman B harfini oraya yerleştiriyoruz. Devam edelim. sekiz onluktan beş onluğu çıkardık. Ne kalır? üç onluk kalır değil mi? Demek ki A harfinin olduğu yere üç gelmesi gerekiyormuş. Aşağıda üç rakamı neredeymiş? O da ikinci kutudaymış. Hemen A harfini ikinci kutuya yerleştiriyoruz. Kelimemizin ilk iki harfi çıktı bile. Ba. Devamı nedir acaba? Hemen devam edelim vakit kaybetmeden. yedi yüzlükten de iki yüzlüğü çıkartıyoruz. Geriye ne kalır? beş yüzlük kalır değil mi? Demek ki Ş harfinin olduğu yerde ne gelmesi gerekiyormuş? beş gelmesi gerekiyormuş. Aşağıdaki beş rakamının olduğu yere de Ş harfini yerleştirelim. Devam edelim.
İkinci toplama işlemimizde sıra üç birlikten bir birliği çıkartıyoruz. Geriye ne kalır? iki kalır değil mi? Demek ki N harfinin olduğu yerde iki olması gerekiyormuş. iki rakamın olduğu yere de N harfini yerleştiriyoruz. Sırada onluklar var. dört onluktan üç onluğu çıkardık. Geriye bir onluk kalır değil mi? Bir rakamı neredeymiş? Bakın aşağıda, oraya biz R harfini yerleştiriyoruz. Yavaş yavaş şifreli kelimemiz ortaya çıkmak üzere çocuklar. Yüzlüklere geçiyoruz. dokuz yüzlükten bir yüzlüğü çıkardığımız zaman geriye ne kalır? sekiz yüzlük kalır değil mi? Demek ki burada da A harfinin olduğu yerde sekiz olması gerekiyormuş. Aşağıdan sekiz rakamını buluyoruz ve A'yı oraya yerleştiriyoruz. Sırada üçüncü toplama işlemimiz var. sekiz birlikten dört birliği çıkardık. Ne kalır? dört birlik geriye kalır değil mi? O zaman D harfinin yerine nereye geliyor? dört gelmesi gerekiyor. Aşağıdan dört sonucunu buluyoruz ve oraya D harfini yerleştiriyoruz. Sırada onluklar var. dokuz onluktan iki onluğu çıkardık. Geriye ne kalır? yedi onluk kalır değil mi? Demek ki I harfinin olduğu yerde yedi olması gerekiyormuş. Aşağıdan yediyi buluyoruz ve I harfini oraya yerleştiriyoruz. Ve beş yüzlükten iki yüzlüğü çıkartıyoruz. üç yüzlük kalır. Bakın harflerimizin hepsi ortaya çıktı. Şifreli kelimemiz neymiş? Başardınmış. Sizler toplama işleminde verilmeyen sayıları bularak başarmış oldunuz çocuklar. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber matematik dersinde üç basamaklı sayılarda verilmeyen sayıları eğlenceli bir şekilde bulmayı öğrenmiş olduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de öğrendiğiniz konuları çok kolay bir şekilde pekiştirmiş olursunuz ve buna benzer sorularla karşılaştığınız zaman çok kolay bir şekilde verilmeyen sayıları bulabilirsiniz. Dersimizin başından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
我是森 林中 的布 谷鸟，家住在美 丽的半 山腰，看太 阳落下 去又回来，世界它多 美妙。
Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz.
蝴蝶跳着动人的舞蹈，它 的秘密没有人知道。
Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
美丽的 白云悄悄哭泣，那 是雨水的味道。
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。